Evet arkadaşlar, yeni makinamızın şu an denemelerini yapıyoruz. Dün yapmıştık, bugün de devam ediyoruz denemelerimize. Bugün helezon koyduk.
Vay maşallah, vay maşallah.
Evet arkadaşlar, yalnız telefonda ses, ben konuştuğum zaman e, bana odaklanıyor, e, şey yapıyor. E, sustuğum zaman algılamaya çalışıyor sesi ve yükseltiyor. Yükselterek veriyor. Gerçek ses o değil arkadaşlar. Buraya gelip görmeniz gerekiyor sesi. Evet arkadaşlar, makaronu tüpünü koyuyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz arkadaşlar böyle. Siz televizyon izliyorsunuz ya da film izliyorsunuz. Makine kendi sarıyor.
Hadi kamerası biraz sağa kaydır da şurada bir görüntünü göreyim.
Evet, mecbur konuşuyorum yoksa ses yükseliyor. Enteresan bir şekilde telefon oradaki sesi yükselterek alıyor arkadaşlar. Ara sıra konuşmam gerekiyor. Sesin yok olması için, benim sesimi algılaması için. Evet, şu anda otuz beş karton civarı bir sarım yapıyoruz. Çok da rahat gözüküyor. Arkadaşlar makinemiz aynı zamanda mekanik bir makine. Kesinlikle ayar kaçırmaz. Ee, öyle bir şey yok. Mekanik makine olduğu için e, dakika başı bir ayar da istemez. Evet. Enteresan bir şekilde telefon kalkıyor. Bu, evet. Şu an üzerimiz hepsi aynı hizada. Kesinlikle şey yok. Makine, daha doğrusu telefon bir şekilde sesi oradan absorbe ediyor. Nasıl alıyor bilmiyorum ama iki katına çıkarıyor. Adeta sanki bir yere duyurabilmek için e, sesi çok yükseltiyor arkadaşlar. Makine ciddi anlamda rahat. Çok kolay, çok basit bir şey şu anda. Çok kolay oldu.
Evet.
Çok acayip.
İki tane bozuk vardı arkadaşlar, onu aldım.
Çok çok bozuk çıktı.
Uçlarını, bundan mı çıktı bozuk?
Bu arada çok bozuk çıktı. Sadece bir şey yoktu.
Makaron düzgün olduktan sonra arkadaşlar hata mata diye bir şey yok açıkçası. Hata kavramı bitti. Yeter ki makaron düzgün olsun. Merkezlemesi olsun. Sistem olsun. Mükemmel bir şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ışık tarafına geçtik. Daha net gözüküyor. Tütün şu anda üstteki tütün Instant Line ve Kalbor karıştırmışlar. Test ediyoruz. Makinemiz, ilk makinemiz bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Ee, daha tam oturmadan. Ama e, sarımında ya da şeyinde herhangi bir problem olma şansı yok. Mümkün değil. E, çünkü mekanik sistem zaten oturmuş bir şekilde. Bakın içlerinden böyle şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Sünger münger bir enteresan şeyler.
Ya bu makaronların dipleri ezik. Ondan bazen zayiat verebiliyor. Müzik bir şey değil yani.
Evet. Şu an beş dakikadır devam ediyoruz. Artık kısa video yok arkadaşlar. Uzun videolar. on dakikalık, yirmi dakikalık videolar atıyoruz.
Çok kötü ya.
Evet, makaronlar gerçekten kötü arkadaşlar. Diğer denemiştik. Yine bir geçen aynı makaron denemiştik. Bundan bir hafta önce. Onda hiç böyle bir şey yoktu. Ama bugün maalesef böyle çıktı.
Bunlar akışını engelliyor işte.
Evet. Makarna akışı maalesef engelliyor bunlar. Şu anda üç dört tane öyle makarnanın içinden çıkan oldu. Bizden çıkan hatalı bir ürün yok henüz. Ya kısaca makineden kaynaklanan hiçbir hatalı ürün yok arkadaşlar. Çıkan dört tane orada var. Onun haricinde evet.
Evet arkadaşlar, yani kim olursa olsun, isterse bir çocuk koysan, şu anda artık bu makine oturmuş, çocuk bile koysan yapabilecek konumda. Yeter ki tütün ve makaron düzgün seçelim. Düzgün koyalım arkadaşlar. Kesinlikle herhangi bir problem olmaz. Yumuşacık, pamuk gibi. Arkadaşlar şu an <clears throat> yedi dakika oldu. sekiz dakikaya kadar devam ediyoruz. sekiz buçuk dakikanın üstüne olacak. Minimum çünkü yapmamız gereken çekimler sekiz buçuk dakika. Evet arkadaşlar. Kamlı, otomasyonlu, yarı kamlı, yarı otomasyonlu. Saatte otuz beş kırk karton modunda makinamız. Evet. Hazır. Bakın arada süngerler var arkadaşlar. Süngerler ufak ufak parça haline geliyor. Dolaylı olarak rahatsız edebiliyor bizi. Evet. Şu anki sesimiz e, e, çok rahat her or- ev ortamında kullanılabilecek ses. Bakmayın oradan çıkan sese. Benim konuşmama bakın. Benim konuşmam başladığı zaman bakın süngerin başı var orada. Düşecek biraz sonra. Bakın. Evet düştü. Ses aslında yok makinede. Karton sert bir tütün arkadaşlar normalde.
Şu hızı çok ideal. Bak samimi bu konuda çok ideal olur.
Evet arkadaşlar, şu an dokuz buçuk dakika. Son yarım dakikamız. onuncu dakikayı toplayacağız, oluşturacağız. Kontrollerimizi yapıyoruz. on dakikalık videolarımız olacak. Minimum on dakika, bir tane bile olmayacak problem. Kesinlikle. Evet.
Pamuk mu? Nedir zaten? Sigara yumuşak.
Çok sert yapıyorsun.
Ses yok.
Benim değil, sinemaz.
Hiç ses yok. Sigara yumuşak, hız ideal.
Evet.
Yeter. Ha şu sigarayı ya. Pamuk gibi yemin ediyorum ha. Ha. Şu şu normalde sıkı olsa kırılır baksana pamuk gibi. Her tarafı dolu.
Arabayın bir gel. Arabayın bir gel. Kapan da gel. Oo, ama çok iyi, başarılı. Şoför adam başarılı.
Yok.
Evet, on bir dakika kapatıyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. Bakın gerçek sesi şu anda ikimizin sesi de yan yana. Gerçek sesi makinenin bu arkadaşlar.